Çayırına da genç avrat daldı, beşi arkaya zaman koydu. Beş olan doğrum diye Hasan vallahi saldı. Senin eşin Arap oldu duydum. Omuzu düşük de benzi soluyor, korkusunda şirketi dörde bölüyor. Ayrı ayrı herkese semeriye genç avrat sana mı kaldıydı dürzü. Arada gelirdik sana ne oldu saat 5 almadan beşin dibine vardı. Oğlanı kocanda görmemiş kimin aldı senin eşin böyle miydi dürzü. Torunlarını babayına katsan varsan dedem gel dedi de sorsan. Genç avrat almakta sana mı kaldı işine nere oldu kurbanım. Yaşı 27 vallahi olmaz, beş bebeğin anası hiçbir zaman solmaz. Sonradan doğran önün olmaz, onun için bekliyorum yolu. Korkundan sattın bana taksi veresi, Hasan dayanamaz buna da hersi. Oruç tutuymasına fazla olsun diye boşuna tutmasın yine Hasan'ım. 70 dolar bozdurdum da Almatı'ya gittim. Yat çayırına kurbanım, Merat'a vay bayrak diktim. Bir kayının düğününü etmeye gittim, senin eşin Arap oldu Yusuf'um. Çorumlu yapsaydın da kurban olsaydın olmaz mıydı? 55 yaşındaydın ama.